Ah ne yapsam ne yapsam kurtulabilsem, ne yapsam gönlümü avutabilsem. Kendimi unuttum unutuldum da, bir seni benim gibi unutabilsem. Hiç olmazsa yılda bir gün kavuşabilsem. Haber sal sevdiğim, gene gelirim. Bizim kavuşmamız bize bağlıdır. Karlı dağlar aşar seni bulurum. Her yokuşun sonu düze bağlıdır. Karlı dağlar aşar seni bulurum. Her yokuşun sonu düze bağlıdır. Çare gelmez ağlamaktan, ayrılır mı et tırnaktan? Çare gelmez ağlamaktan, ayrılır mı et tırnaktan? Başka yol yok ayrılmaktan. Farz et sevgi yalan yarim, başka yol yok ayrılmaktan. Farz et sevgi yalan yarim. Dağlara mı yazdın, rüzgara mı yazdın, sulara mı yazdın? Tez unuttun beni. Dağlara mı yazdın, yazdın, rüzgara mı yazdın, sulara mı yazdın? Tez unuttun beni. Hayli zaman oldu, ne aradın sordun, hayli vakit doldu, gelmedin durdun. Hasret hançerini sineme vurdun, demek o ki zalim sen beni yordun. Dağlara mı yazdın, dağlara mı yazdın, rüzgara mı yazdın? Tez unuttun beni. Dağlara mı